Hayatım ya. Ne olur bir tanem be.
Messi ile Maradona'yı kıyaslamak atla eşeği kıyaslamak gibidir.
Allah.
Soruyorum. Bazı insanlar eşek sever. Eşek daha güzeldir.
Tövbe yarabbim.
Gözleri mözleri çok güzeldir.
Hocam yanlış anlaşılır öyle deme.
Eşek, müsaade et. Eşek çok daha güçlüdür. Eşek yük taşır. Eşek güçlüdür. Anlamadım ki ne oluyor.
Hocam bazı insanlar niye eşek sever?
Hocam eşek, hocam eşek attan. Hocam, eşek güzeldir. Hocam eşek attan, eşek etten nasıl güzel olur? Eşek attan nasıl güzel olur ya?
İşte siz bunları bilmiyorsunuz.
Eşek çok çirkin hayvan. At çok güzeldir ya.
Hayır, hayır.
He?
Dünyada arkadaşlar tüm veterinerleri, tüm köyde yaşayan arkadaşlarımı göreve davet ediyorum.
Allah Allah ya.
Dünyanın en güzel gözlü hayvanı eşektir.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Doğru söylüyor.
Ya hocam olur mu hocam?
Aferin, bravo hocam.
Hocam atla.
Dünyanın en güzel gözlü hayvanı eşektir.
Göster. Göster Ertem'i. Eşek.
Hocam sen şimdi eşeğe at bak sen.
Yere düştü Ertem yere. Ertem yere düştü.
Ne oluyor ya?
Hocam kimileri, kimileri eşek sever dedi.
Ertem yere düştü.
Ertem
Abi siz ama bana
bazıları, hocam bazıları eşek sever.
Ama ayıp ediyorsunuz ya.
bana çok ciddi anlamda
Hakikaten Sinan.